Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ki videomuzda fiyonk, diğer adıyla papyonun yapılışını anlatacağım. Yapımı çok zevkli. Bunu istediğiniz boyutta yapabiliyorsunuz. Ben bunu dörtlü yaptım. Bunları patiklerde aksesuar olarak kullanılabiliyor. Aynı zamanda farklı yeleklerde, çocuk yeleklerinde, çocuk kazaklarında her türlü şekilde fiyonk veya papyon şeklinde kullanılabiliyor. Ben ayrıca <clears throat> şöyle bir lif yapmıştım. Bunun adı terlik lif. Mesela bu terlik lifte şunu buraya monte yapacağım. Sonraki çekimlerden sonra kırmızıyla süsleyip, bu mesela bir örnek. Ben burada kullanmak istedim. Patik yapanlar patikte aksesuar olarak kullanıyor. Bu burada durabilir. Görsellik olarak oldukça şık duruyor. Ben şimdi yapım aşamasına geçmek istiyorum. İpimi şey yapmak istedim. Sarı olarak kullanmak istedim. Şöyle sarıyla yapmak istiyorum. Öncelikle 1 3 zincir çekiyoruz. Üçüncü zinciri biraz bol yapıyoruz. Dördüncüyü sıkı yapıyoruz. Buraya 4 tane fıstık yapacağız. Fıstıklarımız üçlü olacak. Bu şekilde 4 tane fıstık yapacağız. Yani bu mesela benim yaptığım bu modelde dörtlü fıstıklı yaptım. Çocuk aksesuarlarında üçlü olabilir. O sizin ne yapmak istediğinize bağlı. Küçük boyut oluyor, büyük boyut oluyor. Ben dörtlü yapacağım. Örnek olduğu için bu. Daha sonra bu yaptığım mesela fiyonklar hazır oluyor. Herhangi bir lif yaptığım zaman hemen monte yapmamda kolaylık getiriyor.
3. Aralarda bir zincir çekiyoruz. Dördüncü fıstığımızı yapıyoruz. Üçlü yapıyoruz fıstıklarımızı. Bu şekilde 4 tane fıstık yaptık. Şöyle göstereyim. Tam dörtlü oldu. Şimdi kenarını yapıyoruz. Kenarını yaparken üçlü fıstık yapıp bir yana yapıyoruz ve kapatıyoruz. Yani artırma yapmıyoruz. Artırma yapsaydık lifimiz büyüyecekti. Yani fiyonkumuz. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Üçlü fıstık yapıyoruz. Dibine batıyoruz. Bu şekilde dibine batıyoruz. İkinci fıstığımızı dibine yaptık. Üçüncüyü de karşı tarafa yapıyoruz. Şöyle üçlü yapıp hepsini bir kapatacağız. Bu şekilde. Bu şekilde kapattık arkadaşlar. Bir zincir çekiyoruz. Üçlü fıstık yapıyoruz. Dibine batıyoruz, karşısına batıyoruz. Üçlü yapacağız yani. Üçlü oldu. Bu iki oldu. Üçüncü de şu karşıya yaptık. Bu şekilde üçünü bir kapatacağız. Son bir yerimiz kaldı. Şöyle fiyonkumuzu şöyle yapalım, güzel olsun. Çok tatlı oluyorlar. Dibine batıyoruz. Hemen daha sonra da karşıya batıyoruz. Ve üçünü bir çekiyoruz. Kapatıyoruz daha doğrusu. 2 oldu. Bu şekilde üçlü olarak kapatıyoruz. Kapattık. Gördüğünüz gibi başta artırmadık. Sonda da artırmayacağız. Şunu da fazla olan olduğu zaman hemen kaybedeceğiz arka şeyde. Şöyle temizlik yapıyoruz.
Kalan fazlalığı da birazdan keseceğiz. Şöyle geri döndük arkadaşlar. Üçlü fıstık yapıyoruz. Üçlü 1 2 3 yaptık. Şimdi karşıya batacağız. Yani bir karşıya artırma yapmayacağız. Kapatıyoruz. İlk başlangıçlarda şöyle göstereyim. 2 batıyoruz başlangıçta. İlk yere bir de karşı yapıyoruz. Bu şekilde oluyor. Şimdi üçlü gideceğiz. Başta ikili yapıyoruz. Daha sonra üçlü devam ediyoruz. Bu 1 2 bu da 3 arkadaşlar. Anladınız. Kapatıyoruz. Tekrar bir üçlü daha yaptığımız zaman işlemimiz burada bitecek. Patiklerde de çok güzel duruyor. Patiklerin ön kısmında, kız yeleklerinde, her yerde kullanılabilir. Özellikle lif yapanlarda damat bohçasındaki damat fiyongu zaten bununla oluyor, siyah şeklinde. Daha önceden yapmış olduğum bir model vardı ama şu anda aklıma gelmedi çıkarmak. Eski videolarımda zaten görebilirsiniz. İki tane yaptık başlangıçta. Kapatıyoruz. Karşıya 3 tane yapıyoruz. Şu şekilde 2 oldu. Karşıya da 3 batınca fiyonkumuz bitti. Arkadaşlar fiyonkumuzun ilk kısmı bitti. Şu kısmı bitti. Şimdi burada artırma yapmadan kapata kapata gittik. Şimdi artırarak gideceğiz. Fiyonkumuzu çeviriyoruz. Hemen üçlü bir fıstık yapıyoruz. Artırmayı göstereceğim. Şimdi bir tane kapattık. Burada artırma yapacağız. Artırma yapmak için bir tane fıstık işi yapıyoruz. Artırmamız şu şekilde. Bu üste battığımız zaman artacak. Anladınız arkadaşlar. Dibine 2. Bir de şuraya batınca Bu şekilde oldu. Şimdi burada da artırma işlemimiz için iki kere batıyoruz dibine. Bakın. Tekrar başa büyümeye başladı. Şimdi diğer bir üst modele geçeceğiz. Hemen göstereyim. Üçlü fıstık yapacağız. Kapatıyoruz. Üste geçiyoruz. İkinci fıstığı üste yapıyoruz. Bir yana ikinci işlemi yapıyoruz. Karşıya. Bu şekilde üçlü şekilde kapatacağız. Bu arada ipim biraz karışıyor. <laughs> Biraz zorlanıyorum. Şöyle kapatıyoruz üçlü. Üçlü fıstık yapıyoruz. Bir aşağıya iniyoruz. Karşıya geliyoruz. Karşıya geldik arkadaşlar. Üçlü olarak burayı kapatıyoruz. Burada yapacağımız işlem, burada kapatarak gittik, azaltarak gittik. Burada da çoğaltarak gideceğiz. Burada da çoğaltma kısmında sona geldiğimiz zaman iki kere batıyoruz. Şu şekilde. Bu sefer artırma işlemimiz oluyor. Kapatarak çıktık. Yukarıya çıkarken kapattık. Yukarıya tekrar çıkarken de açarak gideceğiz. Artırarak. Tekrar şöyle son sıraya geçtik. Bir üste geldik. Üçlü fıstık yapıyoruz. Dibine batıyoruz. Hemen karşıda batacağız. Üçlü bir şekilde kapatacağız. Yani biz artırarak gidiyoruz şu anda. Artırarak gittiğimiz zaman fiyonk şeklini alıyor.
Şöyle üçlü fıstık yapıyoruz. Tekrardan dibine batıyoruz. Karşıya batıyoruz arkadaşlar. Böyle. Bakın fiyonkumuz bitti. Oldukça yapımı kolay. Daha sonra iplerimizi kaybediyoruz. Küçük bir makas yardımıyla hemen ben ipleri hemen kesiyorum. Rahat oluyor. Şu şekilde. Temizlik olduğu zaman işlem zor olmuyor. Fiyonkun şimdi şunun süslemesini göstermek istiyorum. Bunu çok çeşitli yapıyorlar. Ben en pratik olanı göstermek istiyorum. Şu şekilde dolayarak arkadan bağlıyoruz. Bunu tığla zincir çekerek de yapabiliyoruz. Ben öyle de yaptım daha önce. Ama bu daha şık duruyor onlara göre. Bu şekilde arkadaşlar göstermek istedim. Yapımı oldukça kolay. Kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarda yorum yaparsanız kanalımla ilgili dönüş yaparım. Teşekkür ediyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. İyi günler.